Herkese selamlar efendim. Hoş geldiniz. Bugün yine harika bir konu ile karşınızdayız. Evet, konumuz BCAA. Valin, lozin, izolosin olarak bilinen amino asit yapı taşlarıdır. Kas kaybını önlemeye büyük ölçüde yardım eden BCAA, özellikle sporla ilgilenenler için kulağa çok yabancı gelmese gerek. Bu 3 özel amino asitten oluşan BCAA vücudumuz tarafından üretilemez. Bu yüzden dışarıdan takviye olarak alınabilirler. BCAA'nın diğer amino asit çeşitlerinden en büyük farkı kaslar tarafından çok hızlı şekilde direkt emilmesidir. Yani bunun sonucunda kaslar çok hızlı şekilde beslenmiş olurlar. BCAA'lar doktorlar tarafından karaciğer hastalıklarını tedavi etmede, yaşlanmaya bağlı kas kaybını azaltmada ve kanser hastalarında ölüm oranını azaltmada kullanılır. BCAA'lar yeni mitokondriye oluşturdukları için yaşlanmayı geciktirici etkiye sahiptirler. BCAA'lar çok güçlü enerji kaynağıdır. Kas kütlesi kazanımında çok etkilidir. Yorgunluğu azaltır ve yağ yakım hızını artırır. Kas büyümesine fayda sağlayan 3 temel amino asittir. Özellikle hayvansal proteinlerde yüksek seviyelerde bulunduklarından çoğu insan için takviye gerekli değildir. Üst düzey bir sporcu değilseniz kesinlikle bu takviyelere ihtiyacınız yoktur. Exeter ve Birmingham üniversitelerini kapsayan bir çalışmada BCAA takviyelerinin ağırlık kaldırdıktan sonra bireylerde kas geliştirme tepkisini uyardığını, diğer kas geliştirme takviyeleri ile kullanıldığında daha etkili olduğunu gösteriyor. Gerekli tüm amino asitleri içeren diğer takviyeler daha büyük bir kas büyüme tepkisi verir. Bu da BCAA takviyelerinin tek başına yeterli olmadığını gösterir. BCAA'nın en çok görülen 4 tane yan etkisi bulunmaktadır. Saç dökülmesi, akne, mide problemleri ve depresyon gibi. BCAA'lar kapsül, toz ve hap olmak üzere 3 şekilde satılırlar. BCAA'ların güvenilir yerlerden tedarik edildiği sürece kanıtlanmış hiçbir zararı yoktur. Az önce ilettiğim yan etkiler dışında tabi. Bu dönemde bol bol su içmek faydalı olacaktır. Şimdi isterseniz buyurun BCAA içeren besinlere bakalım. 100 gram proteinde ortalama 15 gram BCAA bulunur. Yani bunu protein içeren besinlerden alabilirsiniz.
En yüksek amino asit alabileceğiniz besinler bu şekilde ve kısıtlıdır. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Sevgiler, selamlar efendim.
Zombie Apocalypse.